Fındık ve sonbahar mevsimi. Derin ormanların kalbinde meraklı mı meraklı bir sincap yaşarmış. Adı Fındık'mış. Fındık her sabah ormanın uyanışını izlemeyi çok severmiş. Ama bir sabah Fındık uyandığında her şey farklı görünüyormuş. Yeşil yapraklar sarıya, turuncuya, kırmızıya dönmüş. Fındık şaşkınlıkla gözlerini kırpıştırmış. "Ne oluyor böyle?" diye mırıldanmış Fındık. Daha dün yemyeşil olan orman şimdi sanki sihirli bir fırçayla boyanmış gibiydi. Fındık en bilge baykuş olan Bilge Baykuş'u bulmaya karar vermiş. Bilge Baykuş ormandaki her şeyi bilirmiş. Bilge Baykuş yaşlı bir meşe ağacının kovuğunda uyukluyormuş. Fındık nazikçe onu uyandırmış. "Baykuş amca, Baykuş amca, ormana ne oldu?" diye sormuş. Bilge Baykuş gülümsemiş. "Ah Fındık, bu sonbahar. Doğa kışa hazırlanıyor. Ağaçlar yapraklarını döker, hayvanlar yiyecek depolar." Fındık dikkatle dinlemiş. "Yani bu renkler ormanın kış uykusuna hazırlanması mı demek?" Bilge Baykuş başını sallamış. "Evet, tıpkı senin kış için fındık toplaman gibi." Fındık etrafına bakmış. Diğer sincaplar da telaşla fındık ve meşe palamudu topluyormuş. O da hemen işe koyulmuş. Artık Fındık sonbaharı çok seviyormuş. Bu mevsim ormanın en güzel renklerini sergilediği ve herkesin kışa hazırlandığı özel bir zamanmış. Fındık her düşen yaprakta, her toplanan fındıkta sonbaharın büyüsünü görüyormuş. Kış gelmeden önce ormanın bu şenliğini doyasıya yaşıyormuş.